Komutanlar Zerzevan Kalesi'nde. Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde bulunan Roma İmparatorluğu'nun doğudaki son garnizonu olan 3000 yıllık Zerzevan Kalesi, komutanlar tarafından ziyaret edildi. Askeri birlikleri ziyaret etmek amacıyla bölgeye gelen Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin, beraberinde 7. Kolordu Komutanı Tümgeneral Yılmaz Yıldırım, Diyarbakır Bölge Jandarma Komutanı Tümgeneral Fuat Güney, Jandarma Özel Asayiş Komutanı Tuğgeneral Yusuf Ziyaddin Cavlak, Diyarbakır İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Gökhan Çiloğlu, Çınar Kaymakamı Güher Sinem Büyüknalçacı, Çınar İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Ali Soner Bozan ile birlikte 3000 yıllık Zerzevan Kalesi ile Mitras Tapınağı'nı ziyaret etti. Orgeneral Çetin ve komutanlar, UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesinde yer alan 3000 yıllık kalede yapılan kazı çalışmaları hakkında Kazı Heyeti Başkanı Doçent Doktor Aytaç Coşkun'dan çalışmalar hakkında bilgi aldı.